Selam dostlar, nasıl keyifler? Umarım hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle Blackjack'e kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bugün V I P masalarda takılacağız. Kendi kafamıza göre, keyfimize göre takılacağız. Ee, hepiniz video ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İki potluk masalara şöyle geçelim.
Seven, seven, thanks for doing. How are you? My name is Eloy.
Ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Nasıl gidiyor?
We
Yorumlarda belirtin.
how are you, Ben and Mark? Yeah, good people.
Ne yapıyorsun lan? Kafası güzel kurpiyerle karşınızdayız, evet.
I'm ready now. Let's do this.
Yapıştır gelsin.
Let's good luck. There's seven, four next move. Hit four, twelve, one, sorry. Next. One more. Eight next choice. Seven, eight, eighteen, how about that? Stand shoes nine, twelve, fifteen, and twenty. No way.
yirmi açtı yere.
More.
Wow.
Time for myself.
Şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bugün yan bahissiz demeyeceğim. Şöyle iki üç el bir yan bahis almadan sonra da yan bahisle bir şekilde ilerleyeceğim.
Eight, eight, ten, thank you.
Hoş geldiniz. Ee, dostlar artık yayın video düzenimiz devam edecek. Ee, birkaç ara vermiştim. Kafa tatili yaptım aslında.
Let's let's
Baya hani ara sıra video atıyordum falan. Artık her gün video gelmeye başlayacak. Hem mutlu olmuşsunuzdur belki bu dediğim için.
Next time, thank you for
Çünkü yemek yerken falan izliyorsunuzdur. Keyfini çıkarıyorsunuzdur. Tam gaz devam edeceğim.
So blackjack News thirty-nine
Ee, sizden ricam arkadaşlar, videolarımız acayip izlenmesi düştü. Hani bayağıdır video atmadığımdan, canlı yayın açmamdan algoritma falan kötü durumda.
stand here, fifteen,
Şimdi çekeceğim bunlara. Ee, onun, o yüzden arkadaşlar bir video bir herkes like atarsa çok mutlu olurum.
twenty,
Telefondan izleyenlerde hype diye bir şey var.
eight next one.
Çok güzel. Hype'a basarsa sevinirim arkadaşlar. Hemen yorumların hemen üstünde olması lazım.
Step four, no good.
Hype diye bir şey var. Teşekkür ederim şimdiden bunları yaptıysanız.
Hit on fourteen. Too many shoes, five, fifteen, twelve, and seventeen, one.
yirmi dört açtı bak. Ora çok kötü oldu. Yerdeki onluyu almış olduk.
Place Ben, good luck in the next one.
Atlatıyormuşuz lan. Of. Neyse push sıkıntı yok. Devam.
Place your bet.
Ulan her videoya girdiğimde esneyesim geliyor. Niye bilmiyorum ha. Bu video özel bir şey bu arada arkadaşlar.
All.
Ay ay.
I promise.
Oynadığım ve güvendiğim siteler arkadaşlar yorumlarda var. Ee, girip oynayabilirsiniz dostlar.
Let's close good luck.
Orada da bir oynayan sayısı düşmüş. Video atmadığımızdan dolayı büyük ihtimalle bırakanlar oluyordur.
fifteen,
Video atmadığımdan dolayı yeni e, tıklayanlar olmuyordur.
here seventeen next move,
yüz elli kişi falan oynuyor linklerde arkadaşlar şu an. Gene iyi ama durum.
nineteen next race.
<laughs> Şak şak sesler gene geliyor bak. Başladı gene şu arka taraf. Abi sen böyle yaparsan biz batarız ama. Hadi daha. Göster gücünü.
Place your bets.
Şunu çıkaralım şarjdan. Sigarayı bıraktım arkadaşlar valla. Elektroniğe geri başladım. Sesini alıyorsunuzdur belki canım. İkide geri başladık ya. Haydi. Bir hızlı oyun alabilir miyiz?
Let's close good luck. Thank you for the dealer.
Adamı bekletiyor bizi de.
eleven first decision.
Yerde double atmayacağım.
I try, mister, but it's not my fault. You know, hit eleven, nine, twenty-one.
Tamam. on ikiye de küçük bir kart verir misin?
On two jack, twelve,
Bak onlu çok güzel akıştı yana.
many dealer shoes, thirteen and fifteen, nine four.
Yok. Çıkarıp bir kere bile vermeyeceksin ya onu. Gerçekten vermeyeceksin ya. Bravo sana.
Place your bets.
Sese bak, gene başladı fışır fışır.
Let's close good luck.
Haydi oğlum. Onlu dörtlü. Yerde iki.
You shows two of diamonds, thirty next move.
on dördümüz var. Şimdi on dörte kaldık dostlar. on üçe de kaldık.
ten stand your shoes, twelve, and bust for Pino congrats.
Bem. Tamam. Kendisi patladı, çok iyi. Ya biraz winlerimiz bir artsa, şöyle bir çıksak ufak ufak.
Place your bets.
Çok mutlu olacağım. yüz K halime gidiyor ha. Tek ele basıyormuşum değil mi? Hadi be oğlum. Hadi bizi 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 mağfur et. Ver buraya güzel bir şey lütfen.
Your best good luck. Ratio six, twenty, what's next?
Şimdi yirmiye kaldık dostlar. on beşe de kalacağız.
twenty-seven, fifty, next move.
Evet.
twenty,
Yerde altımız var. on üç.
thirteen, fourteen.
Bir kere daha patlatsan da mutlu olsam derken çok güzel bir skor daha.
Perfect round Ben, congratulations.
Güzel. yirmi iki bin oldu.
Place your bet.
Devam oğlum hadi.
Thank you. Best close good luck.
dokuz, iki, altı var.
Show six of diamonds.
Şimdi elimiz yirmi. yirmiye kalacağız dostlar. altıya çekeceğiz.
twenty, stand and six. How about that, Ben?
Hadi bakalım oğlum.
Hit. nine, what's next?
dokuz yaptı. Ver be on dokuz.
Hit again. And
Yerdeki altıyı çok güzelsin lan. Muhteşem.
stand your shoes.
Her attığın tutuyor.
fifteen and sixteen and bust. Perfect round, Ben, congratulations.
Of, beş açaydı yere var ya.
Thank you.
Ağır bir söv-, sövüş geliyordu şu an buraya. Güzel güzel. Güzel gidiyor. dört bine üç binimiz orada var.
Place your
Üst üste alıyoruz.
Norbert.
Devamı gelsin ama.
Show six, you have thirteen on the first one and the second one four.
Yerde gene bir altı vakası. Çok kötü iki kartımızda.
thirteen, what's your
on üçe kaldık. Bir on üçe daha kalalım.
stand, second thirteen. Stand your shoes. eleven, twenty. Wish you best of luck.
Dur artık dedi. Bir win alma sen dedi. Vallahi. Kaç pot alabiliyoruz?
New bet.
Hepsini alabiliyoruz mu? Oo.
So right, Ben, let's do this with full now. Again, two.
Yan bahis alsak mı? İçime doğdu da. Dostlar.
Now best good luck.
Her elimiz beş bin.
Show eight, you have twelve on the first one.
iki, iki. on bire double, on bire double, on ikiye kaldık.
Stand double on eleven, one card, twenty.
Yerdeki onluğu çekmek istemiyordum. Tamam, iyi dokuz olur.
eight and one heads complete. Thank you for
Ya aynı şey oldu gibi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
new bets.
Bir daha.
Best close, good luck.
Four by one side, fourteen next move.
Diğerde dört var. on yedi, on dördümüz var. on dörde kaldık. on yedide kalalım dostlar.
Stand fourteen, seventeen. Stand. Little shows thirteen, fifteen, and it's a bust.
Yerde on üç var. Bem.
Congrats for event.
Patlat, çok güzelsin oğlum. Nice. Süper.
New bets. Best close, good luck. Says insurance offer, it's open the
yirmi ver ona. on dokuz. Bu ele, bu ele blackjack kaçtı ya herhalde. Bakalım.
It's over. Let's blackjack.
Aynen.
Best of luck in the next game.
Kötü ettin be bizi.
Bets are open again. Leo I C twenty-one, welcome, bets close, good luck.
dokuz veriyormuş bize. Yer dört çekiyormuş.
Ten of hearts.
Ya. Niye geldin be adam?
Have nine in here next move. Sam, welcome, nice to see you. Stand I about thirteen.
Aramıza Cem katıldı. on üçe isteyeceğim.
Hit. It's too many here, ten what's
Patlat.
hit. four the next move.
on dört. Hadi bir el daha. iki üç ver çek.
fourteen.
Direkt kalacağım.
eight next move.
Tamam.
Stand shows
Yeri küçük mü ya?
sixteen.
Yer küçük.
seventy-two and best of luck.
on yedi, on sekiz. Tamam, sıkıntı yok. Olsun olsun.
Place your new bets.
Ver bir güzel bir şey be oğlum.
Best close, good luck.
Arkadaşlar Evolution'da videolarımız devam gelecek. Ee, Evolution'da video çekeceğim.
Nine of clubs for me.
Sağlayıcıda. Haberiniz olsun. Onun da videosu gelir yakında. Şimdi on üçe isteyeceğim.
Nine of clubs, thirteen, ten for
Zaten elimiz yirmi. on üçe isteyelim. yirmiye kalalım.
We have nine next move. Stand about thirteen. Hit.
Bir de dostlar uzun video istemişsiniz.
Next move.
Uzun video arkadaşlar. Yani uzun videodan kastım şu.
Ten hit
Ben hedefe ulaştığım zaman çıkıyorum.
thirteen.
Ne kısa ne uzun.
Many and ten what?
yirmi iki patlattı ya. Ya çok fazla kalınca masada kaybetme riskimiz daha çok oluyor.
thirteen.
O yüzden çıkıyorum. Alıyorum karımı, kaçıyorum. En mantıklısı oluyor bu bu arada.
One more. Too many, fourteen last one.
<coughs> Dediğim gibi siz de kaçın direkt aldığınız parayla.
Nice, twenty-one, shows twenty-two hands here, also one push, thank you for playing, good luck.
Yer puşaçta.
Place your new bets.
Kötü ya.
Let's close. Good luck. The cards out change after.
Bir onlu bir blackjack.
Two of diamonds for me.
Atar mısın blackjack? Hadi lan. Ah be, yer küçük.
Three of diamonds for me, twelve.
Şimdi soft on beşe double vuracağım. on altıya kalacağız.
Hit. twenty, what's next move? Stand, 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 double on five, ten, one card, nine, twenty-one, and the last one, twelve.
Çok güzelsin. yirmi bir açtı yere.
Hit. Too many dealer shows. eight.
Yer sekiz.
eighteen comes slow, dealer shows luck again.
on sekiz. Hiç sıkıntı yok. Double attığımız için kârdayız dostlar. yedi bin beş yüz bahisimiz vardı biliyorsunuz.
Place your bets.
Pardon lan, beş bin iki yüz. Ha, double. Evet evet evet. Doğru. Şimdi bir son elimiz olacak. Ee, bu elden sonra bir vurgun eli yapmayı düşünüyorum. Başarılı inşallah oluruz.
For your position.
İlk dostlar yedi binde başlayacağım.
Let's close.
yedi bin gelmezse on dört bin. on dört bin gelmezse de kat kat gidecek.
Dealer shows king of diamonds.
Blackjack. Okey. Şimdi on katımız da var.
Your blackjack for your straight.
Buna double'ı direkt vursak mı lan?
twelve, what's the next move?
Yok, hit atalım. El on ya.
One more card. seventeen next one. seventeen stand, hit on ten. twenty, next move.
Olsun, hiç sıkıntı yok. Çok iyisin.
twenty,
Yerde blackjack yan bahisimiz var.
ten, hit on ten, seven, nine, twenty-one, twenty-two, zero.
yirmi açmasa on dokuz on sekiz açsa var ya muhteşem olur ha.
Also twenty comes winners, special for blackjack, also the bushes.
yirmi açacaksın. Biliyorum. Biliyorum.
Best of luck in the next one.
Şaşırtmaz.
Place your
Evet, şimdi buradan kaçıyoruz dostlar. Şimdi bizim private masalarımıza biz bir bakalım. Private masamıza baktık baktık baktık. on binlik masa bulduk. Biliyorsunuz private masalar on numara beş yıldızdır. Umarım doğru masayı bulmuşuzdur ama.
Thank you for joining. The bets are open.
Tek elden blackjack ver de biz kaçalım gidelim ha.
twenty-four Bubbling Lounge. No bets. Best of luck to you.
iki.
Two for the dealer cash.
Ulan iki versen var ya, bana şu an izleyicilerimiz sövüyor da. Kaldım.
How are you today?
Sen şimdi on iki aç.
Uh, stand the dealer shows.
on iki aç, kendini patlat hadi. Ben çekmedim, sen patla.
And too many for the dealer.
Okey, on numarasın, beş yıldızsın. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bana bugünlük bu kar yeter. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.